Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz tahmin edin bakalım. Tom 2 oynuyoruz. Bugün sizinle birlikte düşünüyorum. Subway Surf yok. Extreme Driving, yes. Extreme Driving oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalımızın birinci yılını kutlayacağız. Ne için? Nasıl kutlayacağız? Benim kanalımın birinci yılını bilgisayardan video çekerek kutlayacağız. Biliyorsunuzdur. Bilgisayar alacağım. Tabii ki de benim şeyimi kutlayacağım. Neyse. Birinci yılımı. Benim komiser var. Arkadaşlar sizden tek ricam abone olup like atmanız değil. Abone olun, like atmak istemiyorsanız katmayın ama yorum yapın. Abone olun, yorum yapın. Like atmayın. Ah, İstiyorsanız da katın bak. Lan lan oğlum ya. Dur bekle. Şunu kapatacağım. Niye bu o kadar drift atıyor ya? Gel ya, gel ya. Anam öldü ya. Bak bak. Düt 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 düt. Duvarı söktü. Anam modemi söktü götürdü ya. Adam öldü. Adam öldü anasını avradını. Oy yere düştü kan öyle. Nereye düştü gördün? Kı. Kı gördün mü kı? Daha şuradan iniyorum. Uy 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 uy. Ha şuraya gireceğim ben. Neresi orası? TikTok.
Hayır, polis mi? Evet. Buyurun. Burada binlerce kişi beni takip ediyor. Onlar kim? Orası neresi? TikTok. Güzel değil mi? İnşallah tokat manyağı olmayız. Uçuyorum. Vay. Hiç kimse uçamıyor bu devirde yaranam. Ya basmadı ki. Çık yukarı. Babırt. Köpeğim babırt. <laughs> Al işte araba kaldı. Aa, aa. Baştan çıkacağız. Köpeğin babırt. Şu hayvan gibi çıktık yerine. Köpeğin babırt uçuyor. Lan yavaş oldu. Oğlum yavaş mı? Uçup gideceksin bir yere ya. Yarım milyar saat seninle uğraşacağız sonra. Rampadan düşer diye parmak kalırsın. Kaldı. Uy bak bu çok zor. Oğlum nerelerdeyiz ya? Köpeğimin babırt. Lan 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 lan. Ha. Buradan devam edeceğim. Lan lan. Yol yok. Neyse. Dur dur dur. Hay ben seni ya. Köpeğim baburt uçuyor. Köpeğim baburt 1 milyon takla attı. Uzay yolculuğuna çıkacak köpeğim baburt. Hemen ya. Fengu, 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 fengu. Uy, uy, uy. Oğlum daha hızlı gönderdi lan beni. Şu rampanın üstünden geçeceğim bak. Diğer tarafından ama. Dın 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 tın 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 tın. Hangi taraftan getirdim rampanın, düşünsene üstünde kalıyormuş. <gasps> Ananı harbi. Harbi üstünde kaldı. Şaka yapıyorsun. Düşünsene üstünde mi, üstünde kaldığını düşünsene dedim. Üstünde kaldı adam ya. Aa!
Halluş'un. Şimdi ben Halloş'un üstünden geçeceğim. Halloş hızlanıyor, Halloş hızlanıyor. Halloş şimdi uçacak. Halloş geliyor, Halloş geliyor, Halloş. Halloş uçuyor derken altın kupayı alamadı. Ama ya Halloş 500 taklattı. Drift modunu açtım. Düşünsene havada drift atıyormuş. Lan lan lan. Ya oha ya oha oha. Köylü burnuya döndü yemin ederim ha. Bu kim oğlum ha? Cin sandım. Oğlum eğer düşseydim var ya. 550 milyon takla atardım. Lan burası bura mıydı? Allah'ım ya Rabbim ya. Resulallah. Düz durursa adamın dibiyim. Ha. Bak şimdi bak. Ben bunu şöyle bir şey yapacağım. Bak şu rampadan yukarı çıkartacağım. Düz durursa abone olup like atacaksınız. Katmak da zorundasınız bu arada. Ama istiyorsanız da katmayın. Bak. Şimdi bak ben şu rampadan uçacağım. Bak şu büyük. Pembe, mavi, pembeden uçacağım. Şimdi gidiyorum. Araba düz duruyorsa adamın gibiyim. Hadi bakalım. Bekliyorum. Düz durursa adamın dibi değilim oğlum. Abone olup like atacaksınız. Düz durdu. Ne oldu he? Ne oldu? Biri buradan uçacak. Uçacak araba. Şimdi düz durursa adamın dibi. Ben de adamın dibi değilim. Değilim. Geri git 2 dakika ya. Azıcık buradan da uçalım aga. Ben bu düz durursa adamın dibiyim. Yok, abone olup like atacaksınız. Düz durdu, abone olup like atıyorsunuz. Bu camı kırarsa dur dur bir şey geldi aklıma. Bir drift atma ya, drift modundan çıkar. Bu camın şu orta katmanını kırarsa abone oluyorsunuz. O katmandı bu arada. Of içine gireceğim diye çatısına çıktım ya. Aa. Düz durdu gene. Araba kendiliğinden kalkıyor zaten.
Arabanın manevralara bak Allah aşkına. Düz duracaksınız, abone olacaksınız. İnşallah burada uçmam. Dur lan, yanlış yapıyorum. Dur bekle. La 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 la. Uy bak burası çok zor. Çok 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 çok. Çok zor. Gördünüz mü? Çok zor. Aşağı değil. Yukarı. Çok zor dedik, uçarak geçtik. <laughs> Yes. Level up. Muhteşem. 6. level. Ne dedim? Seledim. Seledim. Ha, seledim. Hadi Stocky Twins'ten devam edelim. Kapat, aç, bakat, yaç. Hay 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 hay. Hay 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 hay. La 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 la. Maymuna döndün ama. Heh. Lan maymunlara döndün. Lan lan lan. Burada çok yavaşım. Ha, yine mi buraya geldik? Burada yavaş gideceğim. Tamam, yalnız yavaş gideceğim demiştim. Yalnız yavaş gideceğim demiştim. 296'yı bitirdim. 10 dakika olmuş, çok geç. <laughs> Bak bak. Çon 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 çon. Bak bak arabayı nasıl yapacağım şimdi bak. Bir daha izleyin. Şöyle bir uçacağım, araba düz duracak.
Böyle buradan başlıyoruz bak. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi bak nasıl yapacağım bak. Bu böyle yapılır. Adamın dibi olunur. Bak. Uf, çok gidiyor. Bir daha bir daha. Tamam, yeter yeter. Döneceğim. Bakın son. Bekleyin. Hop. Ne oldu? Evet arkadaşlar, bu arada bir güzel videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz ve bay bay. Dur, araba ölsün, öyle bitiyor. Pat. Bay bay.